Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz SodaStream soda makinesi arkadaşlar. Mineralli su. Bildiğimiz soda, yani normal suyu mineralli suya, soda suyuna çevirebiliyor. SodaStream markası zaten bu alanda herhalde, bilmiyorum daha başka markalar var mı ama en iyi marka yani. Şöyle göstereyim. Amacı bilmiyorum, Türkiye'de o kadar yaygın değil ama Avrupa'da özellikle çok soda tüketimi yapılıyor. Mineral Wasser diyorlar. Yani sürekli mineralli su içiyorlar. Ben de çok içiyorum. Normal suyu pek içmiyorum. Mineralli su içiyorum ve sürekli şu resimde gördüğünüz gibi taşıma derdi var. Ağır oluyor. Ucuz fakat taşıması sıkıntı. O yüzden böyle bir makine gördüm. Yeni duydum. Ben de bilmiyordum. Birazcık araştırdım bu makineyi. Bu makine arkadaşlar İsrail üretim bir makine. Şöyle göstereyim. İsrail menşei bir makine. Gördüğünüz gibi bu makinenin içerisinde şöyle bir oksijen tüpü var. 60 litreye sodalı suya çevirebiliyor normal suyu. Şöyle de bunların plastik şişe olanı var, cam şişe olanı var. Ona göre zaten bu makinenin fiyatı da değişiyor. Bununkisi cam şişe, 3 tane cam şişe, bir tane tüp ve makinenin kendisi arkadaşlar. Kullanımı basit, kablosuz, elektrikli değil. Elektrikli olan versiyonlar da var. Onlar da işte ne kadar asitli olmasını istiyorsanız o düğmeye basıyorsunuz. Karışım otomatik yapıyor. Bunu da kendiniz manuel yapıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar fazla basarsanız o kadar asitli oluyor. Bunları yeniden almak biraz pahalı. 25 euro falan. Türkiye'de de araştırdım. 150 TL'ymiş. Şu şeyi, oksijen tüpü. Değişik markalarınki bu makine uyuyor. Türkiye'de araştırdım. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Yani Türkiye'de de kullanmanız mümkün. Alabiliyorsunuz. Evet. Şimdi kutu açılışını yapalım ve testimizi de yapalım. Evet arkadaşlar, kutunun kapağını açtığımızda bizi bu şekilde karşıladı. Şöyle bir kullanım kılavuzu. Gördüğünüz gibi şu şekilde içinde bilgiler yer arıyor. DE Türkçe olduğunu sanmıyorum. Türkçe yok herhalde. Şöyle nasıl takılacağını falan gösteren bir broşür koymuşlar.
Oldukça zaten basit. Arkadaşlar bu makineye limon, limonata, daha sonra Pepsi kola olarak ekleyebiliyorsunuz, sirup yapabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar SodaStream makinelerin çeşitlerini görebiliyorsunuz. Şu en başta gördüğünüz plastik şişeli. Ortasındaki şu anda elimizde bulunan SodaStream makinesi. Fakat onun rengi beyaz, bizimkisi siyah. Şu en sağda gördüğünüz dediğim gibi elektrikli olan versiyonu. Kameradan net gözükmüyor ama ben görebiliyorum. Orada düğmeler var şu yukarıda. Oradan ne kadar asitli olmasını istiyorsanız onu yapabiliyorsunuz. Böyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böyle birkaç kağıt parçası çıkıyor. Arkadaşlar bu SodaStream firmasını okuduğum kadarıyla Pepsi daha sonra satın almış 3,5 milyar dolara. Şu anda Pepsi'nin bünyesinde bir firma olmuş. Dolayısıyla Pepsi'nin kendi orijinal siruplarını alıp bu SodaStream makinesinde kendi kolanızı kendiniz yapabilirsiniz. Limonata yapabilirsiniz. Pepsi'nin kendi kolasını yapabilirsiniz. Böyle değişik seçenekleri var. Şöyle küçük böyle şişelerde, plastik şişelerde 5-6 euro arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 tane 2,5 litrelik Pepsi Cola çıkartabiliyor size. Şimdi kutuyu açmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle üstündeki dekelini çıkartıyoruz. Bunlar da şişelerin kapakları. Bu şekilde şişelerin kapakları arkadaşlar. Cam şişelerin. Evet. Oksijen tüpümüz. Söylemesi de bayağı zor. Bayağı böyle hastanelerde olur ya arkadaşlar. Büyük büyük. Onların küçültülmüş versiyonu. 60 litre çıkıyor arkadaşlar. Oldukça da ağır. Oldukça ağır. Bunlar burada değişim şeklinde yapılabiliyor. MediaMarkt'ta değiştirebiliyorsunuz. Türkiye için söylemiyorum ama Avusturya için, Almanya için MediaMarkt'ta 10 euroya, 8 euroya değiştirebiliyorsunuz. Aldi'lerde, Hofer'lerde 8 euroya, 10 euroya, 11 euroya bunları değiştirebiliyorsunuz. Yenisi de 19, 20, 25 euro arası bir şey. 425 gram. Ağırmış. Bu şekilde arkadaşlar. Bu çevirmeli versiyon. Bu SodaStream makinelerin yenileri çevirmeli değil arkadaşlar. Direkt böyle takıyorsunuz, indiriyorsunuz, geçiyor. Bunu ama çevirerek takmanız lazım. Makinenin kendisi burada arkadaşlar. Şunu ben bir çıkartayım.
Makinemiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle karışımla göstereyim. 1, 2 karış bir makine. Biraz uzun. Ama bu makinede şey derdi yok. Elektrik derdi olmadığı için istediğiniz yere koyabilirsiniz. Yanınızda bile götürebilirsiniz. Elektrikli olan versiyonunu alsanız onu bir yere fişe takmanız lazım ama bunu istediğiniz her yere götürebilirsiniz. Evin her tarafına koyabilirsiniz mutfakta yer yoksa. Bunlar cam şişelerimiz. 3 adet cam şişe. Özel. SodaStream makinelerinde onlara özel şişeler kullanabilirsiniz. Herhangi bir başka şişe takamazsınız arkadaşlar. Ben şimdi oksijen tüpünü yerine takacağım. Ve bir adet deneyeceğiz arkadaşlar. Ben de ilk kez deniyorum. Daha önce hiç denemedim. Öncelikle yapışkanımızı açıyoruz. Sadece su koyun diyor. Sirup koymayın diyor. Sadece su için yazıyor üstünde. Evet arkadaşlar, böyle açıyorsunuz. Buna basmak gerekiyor muydu bilmiyorum ama çektim, açıldı. Birazcık aşağı bassak olur. Birazcık aşağı basıyorsunuz şöyle. Şöyle burayı açıyorsunuz. Daha sonra bombamızı yerleştiriyoruz. Oksijen tüpümüzü. Bunun uyarılarını okudum. Sıcak yerlerde bırakmamanız lazımmış. Patlama riski varmış. Yani öyle bomba gibi patlayabilir. O yüzden sıcak ortamlarda bırakmamanız lazım. Serin ortamlarda bırakmanız lazım. Açılma işaretinin olduğu yerden açmaya çalışıyorum. Hiç sevmiyorum bu açma işlerini. Heh. Açıldı. Evet, kafasındaki şeyi açıyoruz. Gördüğünüz gibi vidalamalı sistem. Şöyle. Burada mı sokuyoruz? Aynen, buradan sokuyormuş. Şöyle. Arkadaşlar buradan değil, alttan. Roketi böyle yerleştiriyoruz. Şöyle. Sonra çevirmeye başlıyoruz. Şu şekilde. İşte o yeni tiplerde çevirme derdi yok. Ama çok da zor değil ya sanki. Şöyle çevirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde taktık. Yerleştirdik. Şimdi kapağını kapatalım. Evet. Bu nasıl açılıyor bunu da bilmiyorum. Ha, böyle çevirince açılıyor herhalde. Aynen. Bu şekilde. İyiymiş. Bir havai fişek patlatıyor. Ama bayağı da zor.
Ben de ilk kez denediğim için ha, bu şekilde oluyor. Ha, anladım şimdi. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kapalı. Böyle açıyorsunuz. Biraz bastırıyorsunuz, güç uyguluyorsunuz. Sonra kendisi zaten yukarı çıkıyor. Sonra şişeyi yerleştiriyoruz. Bu içine mi duracak acaba? İçinde duracak herhalde. Ama böyle mi olacak? Bakayım. Yok, böyle olmaz. <laughs> Videoyu durdur. Ben bir çözeyim bunu ilk önce. Arkadaşlar ben suyumu doldurdum. Şöyle göstereyim. Şuradaki işarete kadar doldurmanızı öneriyor. SodaStream kitapçığında öyle gösteriyordu. Ben suyumu şimdi doldurdum. Şöyle göstereyim. Şöyle de bir sirubum var benim. Sirubu makineye koymayacağız. Bunun içine de koymayacağız. Zaten uyarı veriyor öyle koymayın diye. Benim yaptığım sistemi size göstereceğim. İlk kez yapıyorum sizle beraber. Kapatalım bakalım. Kilitledik. Ne kadar asitli olmasını istiyorsanız o kadar basacakmışsınız. Ben böyle bir 3-5 saniye basayım. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, ses geldi. Demek ki daha olmuyor. Demek ki öyleymiş. Hop. Demek çok olduysa taşıyacaktı. Şu anda asitli olmuş. Olmuş mu olmamış mı? Şöyle bir bakalım. Sesinden anlaşılır zaten. Aa, oldu. Benim yöntemimi göstereyim arkadaşlar. Ben eve kola fanta almam. Her zaman böyle kullanırım. Şöyle bir sürümüm vardır. Bunu Türkiye'de bulabilirsiniz. Her yerde satarlar. Çok güzel. Şöyle az bir şey sirubumuzu dökeriz. Gördüğünüz gibi portakal sirubu. Kendimize bir fanta yaparız. Kola sirubu olmasa da. Şöyle. Biraz yüksekten dökeriz ki karışsın. Bakın nasıl köpürüyor. Taze taze sirubunuz, sodanız afiyet olsun. Bu videoluk da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Şöyle kapatalım. Asidi kaçmasın.